Çok şükür Rabbime diyor. Faizden o ay hesabına altı bin T L yatmış. Çok şükür bu ay bereketli geçti diyor. Faiz parasına çok şükür diyorsun. Allah'ın diniyle nasıl, nasıl alay edersin Müslüman ya? Hiç mi utanmıyorsun? Faiz parasına çok şükür. Elhamdülillah Allah rızkımızı bankadan verdi diyor. Hayır. O Allah'ın tercihi değil, o senin tercihin. Rızık helalden de gelir, haramdan da gelir. Tercih senindir. İster helalden kazanırsın rızkını, ister haramdan kazanırsın. Sonuçlarıyla yüzleşmek senin hesabınadır. Ebu Hanife bitiriyor. Böyle kafirler Allah'ın ismini müminlerden işitmişler. İşittiklerini de bilmeden söylemektedirler. Bunun için Kur'an-ı Kerim'de ahirete inanmayanların kalpleri inkar edicidir. Kendileri de kibirlidir buyurulmaktadır. Her Müslüman Allah benim Rabbimdir dediği anda kalbine, aklına ve hayatına bakacak. Tamam, Allah benim Rabbimdir. Beni o yoktan var etti. Küçük bir spermadan, pis bir sudan var etti. Bunu kabul ediyorum dedi, dedim mi? Dedin. Peşinden bir sual kendine sorman iktiza eder. Tamam, Allah senin Rabbin de Rabbine itaat ediyor musun? Rabbinin emirlerini yerine getiriyor musun? Yok. Yok. Devamlı isyan, devamlı başkaldırı, devamlı kibir, gurur. Allahü Teala bu gibi insanların hallerini bize bildirirken diyor ki: "Fellezîne yu'minûne bil âhireti", ahirete inanmayanlar var ya, o ahirete inanmayanlar. "Kulubuhum munkeratun." Onların kalpleri inkar eder. O deiste, ateiste diyorsun ki ahiret var, hesap var. Sen bu kadar rahat ve özgür yaşıyorsun, çizgilerin yok. İstediğin her türlü haramı işleyebiliyorsun, istediğin kişinin kul hakkına girebiliyorsun. Ama ahiret var, hesap var. Allah onların kalplerinden bahsediyor bize. Kulubuhum munkeratun. Onların kalpleri inkar eder. Neden inkar ediyor? Ve hum mustekbirun. Onlar çok kibirlidirler, büyükleniyorlar. Büyükleniyorlar. Bu, bu Müslümanlar, iki milyar Müslüman var, namaz kılıyorlar, bayramları var, kurbanları var. Aman aman, nereden çıktı bunlar? Biz bunlarla uğraşmayız. Bizim bizi bağlayacak hiçbir kural kaide olamaz. Hiçbir şey bizi bağlayamaz. Bu bir kibirdir. Neden namaz kılmıyorsun? Ya secde etmek, görmediğim bir şeye secde etmek gururumu incitiyor. Bunu diyen insanlar duydum. Secde etmek gururunu incitiyormuş ama patronun karşısında maaş almak için üç bin T L ay sonunda maaş almak için o ay içinde yüzlerce emrini almak hiç gururuna dokunmuyor. üç bin T L maaş için patronun yüzlerce emrini alıyor. Ona manevi anlamda rükû ediyor, secde ediyor. Birisinden emir almak demek ona rükû ve secde etmek demektir. Manada bu böyledir. Sadece cebine üç bin T L koymak için senin gibi tuvalete gitmek zorunda olan, yemek yemek zorunda olan bir insanın yüzlerce emrini dinliyorsun bir ay içinde.
Ama sana hiçbir şey yapmamışken bu hayatı, bu kadar nimeti, sayamayacağın nimetleri veren Allah'ın emrini, sadece bir emrini, yani secde emrini yerine getirmek için hamle yapmıyorsun. Utanmıyor musun? Hiç utanmıyor musun? وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ. Onlar kibirleniyorlar. Onlar gururlanıyorlar. Ateistler ve deistler kibirlerinden dolayı delilleri görmezden geliyorlar. Güneş var. Ortada çok açık ve net bir güneş var. Hem ısı veriyor hem ışık veriyor ama onların parmakları gözlerinde. Ben bir şey görmüyorum diyorlar. Parmaklarını gözlerinden çeker misin? Lütfen şu parmaklarını gözlerinden çeker misin? O zaman göreceksin.